Aliexpress'ten aldığım AirPods ikinci nesil ve AirPods Pro'nun incelemesini yapacağım. Ama ondan önce Türkiye'den aldığım iPhone için hızlı şarj kablosunu göstereceğim. Bunlar şimdi bir köşede dursun. Bakalım bunu açalım. Buna tam olarak 150 TL para ödedim. Kutuda bayağı sağlam mı ne? Açılmıyor mu? Galiba bu da etiketli. Etiketi biraz sökeyim. Yani size tavsiyem de 3'e 5'e bakmayın. Kullandığınız iPhone telefonsa lüks bir telefon olur. Yani 5-6 bin bandında telefon olur. Ucuza kaçmayın şarj kablosu konusunda. Mesela bu kablo sadece 1 metre ve sadece kablo ama 150 TL. Çünkü orijinal iPhone'un hızlı şarj adaptörü, hızlı şarj kablosu. 18 watt gücünde, bir ucu Type-C, diğer ucu Lightning. Kutuyu da açalım. Bu arada bu faturalı. Kutu içerisinden bir adet belge çıkıyor. Galiba sertifikası. Bir adet de ne bu? Galiba garanti belgesi gibi bir şey. Başka da içinden bir şey yok. Dediğim gibi bir ucu Lightning, diğer ucu da Type-C. Tabii ben bunu kullanacağım. Ama videomuzun konusu bu değil. O yüzden AirPods Pro'ya dönelim. Konuya dönelim. Işıklandırma kötü ama idare edeceksiniz. Bu AirPods ikinci neslinin kutusu. Bu bana yaklaşık Türk parasıyla söylersem 150 TL ürüne verdim. 20 TL'ye yakın bir gümrük vergisi ödedim. Yani 170 TL'ye bana mal oldu. Çin'den Türkiye'ye gelmesi ise tam olarak 12 gün mü 13 gün mü sürdü. Hatta 2 günde cumartesi pazar diye PTT getirmedi. Onun dışında takipli kargo ile aldığım için 12 günde Türkiye'ye geldiğini gördüm. Kutusunu açalım. Ben daha önce açtım da o yüzden şey yapayım. Böyle bir kutu ama kutu gelirken ezildi. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu? Şurada bir burkulma var. Kutu hakkında fazla bir şey söyleyemem. Yani zaten sağında solunda bir Apple logosu yok. Herhangi bir şey yok. Burada o kadar yani. Bir de içinden hediye olarak da şunu atayım gitsin. Bir tane kulaklık tutucu, eğer düşmesini istemiyorsanız ya da kulağınıza düşecek gibi bir şey yapıyorsa bunları kulaklığa yerleşip enseye takabiliyorsunuz. Bir adet de kılıf. Ben bunu burasını kopardım. Yani koptu.
Bir de bir tane dandik şarj kablosu çıkıyor kutudan. Kutuyu açalım. Kutu böyle. Cihaz böyle bir etiket gibi bir şeye sarılmış şekilde geliyor. Başka içinden bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Bir de şarj kablosu çıkıyordu ama bildiğiniz uzun 30 santimlik 40 santimlik değil. Nereden baksanız bu kutunun birazcık daha uzunluğunda bir şarj kablosu. Tabii o da dandik. Bir de bir saat çıkıyor da onu kaybetmişim. Ürün bu şekilde birebir klon. Bilmiyorum görüyor musunuz? Işığı yanıyor. Denemesini de yapalım. Gördüğünüz gibi AirPods da yazıyor cihaz ismi. Hatta çektiğiniz zaman hangi kulaklığın yüzde kaç olduğunu söylüyor. Gerçekten de bu paraya verilebilecek bir ürün. Ötekisi virüs zamanında söyledim. Bayağı geç geldi bana. Yaklaşık sadece Türkiye'ye girmesi 25-26 gün Türkiye'ye girmesi, Türkiye'ye girdikten sonra da gümrükte kalması da bir haftada 5 günde gümrükte kaldı. Oradan buraya gelene kadar nereden baksanız bana bir 40 güne mal oldu. Bunun fiyatı da 200 TL. Artı buna da 25 lira gibi bir gümrük çıkmıştı. 225'e mal oldu. Bunu da açalım. Bunun kutusu da böyle. Yine arkaları dandik. Kenarda bir Apple logosu yok. Burada modeli yazıyor. Air 3 Pro. Birebir klon. GPS ve Bluetooth adı değiştirme. Dokunmatik basınç sensörüm oluyor. Böyle basınca sensör. Kablosuz şarj. Bu arada diğeri de kablosuz şarj destekliyor. Bir de paket içerisinden şöyle bir şey çıkıyor. Yani bu da aynı şekilde bir kablo, bir kulak için tutucu, bir de bir kılıf. Şimdi bunu açalım. Orijinal Apple'larda olduğu gibi şurada bir Design by Apple California yazısı yok ama yine bunun içinde de kullanma kılavuzu, belgelere nasıl kullanılır. Bu da aynı şekilde böyle jelatine sarılı geliyor.
Bunun dediğim sertifika şuydu. Ötekinde de böyle bir sertifika çıktı. Belki zoom yaklaştırayım, bakarsınız. Neyse. Tek farkı bunda 4 çeşitte 2 küçük, 2 büyük olmak üzere kulaklık başlığı çıktı. Kutudaki de kendi içindeki de orta boy. Bir de bir ucu Type-C, diğer ucu Lightning bir kablo çıktı. Ama o kablo hızlı şarj desteklemiyor. Sadece orijinal kutu içeriği olsun diye onu da koymuşlar. Bu da bu şekilde. Bunun ışığı da burada görünüyor mu bilmiyorum. Şahsen bunu da deneyelim. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de bunların müzik testine geçelim.
Vay canına!
Kulaklığa kılıfını da giydirdim. Bu anahtarlık halkası çanta kenarına asılabilir. Ya da ben kemerimin kenarına asıyorum. Taşıması daha kolay. Ve AirPods'u çiziklere ve darbelere karşı koruyor. Şimdi de müzik, bir de sensörlerini deneyelim. Şimdi telif yememek için telifsiz bir müzik açıyorum. Kulaklığı açtım. Bağlandı. Çıkartıyorum. Kulağımda test edemem. Yani etmeyeceğim. Size sensöründen bahsedeyim. Şu tarafında bir nokta görüyorsunuz. Bir de diğer tarafında şu nokta. Bu nokta, bunun sensörleri burada. Yani kulaktan çıktığı zaman müziğin durması gibi. Mesela şunu boş verelim. Şu an kulağa takılı. Müziği açıyorum. Duyuyorsunuz. Kulağımdan çıkardım. Durdu. Bir daha taktım. Devam etti. Bir daha çıkardım. Durdu. Aynı şekilde sol kulakta da sağ kulakta da aynı sensör aynı görevi yapıyor. Tek fark sağ kulaktaki sensöre basılı tutunca, yani bu tarafa kulaklık takıldığı zaman basılı tutunca Siri'yi açıyor. Android telefon kullanıyorsanız da Google Asistan'ı açıyor. Onu ayarlardan da değiştiremiyoruz. Bunda ayar menüsü yok. İki kere basınca durduruyor. Sağ kulaklığa 3 kere basınca bir sonraki şarkıya, sol kulaklığa 3 kere basınca bir önceki şarkıya geçiyor. Mikrofon çift mikrofon. Yani biri sizi aradığı zaman görüşmeyi sağa ya da sola vermiyor. İkisinden de konuşabiliyorsunuz. Bu AirPods Pro ikinci neslin klonu.
Bu arada şarj yerine mıknatıslı. Bunda da kablosuz şarj var. Bir diğerine geçelim. Bu da AirPods Pro. Yani Air 3 Pro diye geçiyor. Bunda da aynı şekilde. Ama bunun kılıfı biraz kötü. Yani mesela açmaya çalışırken bu kılıf çabucak arkaya düşebiliyor. Tam kapanmıyor kılıf mesela. Ama yine kullanışlı. Mesela bunu açalım. Tabii bundan müzik testinden önce şunu göstermek isterim size. Buradan ayarlar menüsüne giriyorum. Bluetooth'u seçiyorum. Aygıtlarımdan AirPods Pro. Dikkat işaretine basıyorum. Tabii burada gördüğünüz, kapatmasaydım iyiydi. Bir daha açayım. Gitmedi ekran. Gitti bakın. Tekrar bağlanıyor. Ve bu ekran bağlandığı zaman bir daha gelecek. Gürültü engelleme, şeffaf mod kapalı. Bu modlar çalışmıyor. Yani ama var. Kulaklığın şu tarafındaki sensöre iki kere bastığınızda bu modlar arasında geçiş yapıyor. Tabi bunu ayarlardan kapatabiliyorsunuz. Mesela sağ ve sol, bakın. Sağ ve sol kulaklığa basılı tuttuğunuzda gürültü denetimi var. Oraya basıp kapalı ya da Siri'yi seçip Siri'ye bağlanabiliyorsunuz. Ben Siri için kullanıyorum. Sağ ve solda. Otomatik kulak algılama var. Kulağı bunu aktif hale getirdiğinizde, kulağınıza taktığınızda ding, yani bir ses çıkartıyor. Değişik bir ses çıkartıyor da taklit edemedim. Mikrofon hem sağ hem sola ya da otomatik. Ben otomatikte kullanıyorum. Ama güzel yanı şurası. Mesela ben adını şöyle yapıyorum. Adını değiştirmeyeceğim. Yanına mesela bunu yazdım, kaydettim. Ve başka cihazlarda da bağlandığı zaman adı bu şekilde oluyor. Adını istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Ama ben bu şekilde daha çok seviyorum. Bir de buna bakalım. Yani bunda da aynı şekilde. Boş yere videoyu uzatmak için durdur başla testi yapmayacağım. Bunda sadece tek fark, onda iki tane sensör var. Bunda sadece tek sensör burası. Bir de dokunmatik düğmede de yok. Şurada gördüğünüz, görüyor musunuz bilmiyorum, bir çıkıntı gibi bir şey var. Kamera odaklar mı bakayım.
Orada gördüğünüz burası bastığınız zaman algılıyor. Mesela çift bastığında Siri'yi açıyor ya da gürültü engelleme modları arasında geçiş sağlıyor. Onun dışında bunda da aynı şekilde 3 kere bastığında sonraki şarkı, 3 kere bastığında önceki şarkı şeklinde. Netledim. Netlemeyi unutmuşum. Pil konusunda bu AirPods Pro'nun pili yaklaşık şu şekilde söyleyeyim. Bir kutuyu tam şarj ediyorum. Kutusu 300 mAh. Kulaklıklar da yanlış değilsem ikisinin toplamı 50.000 mAh. 50.000 diyorum. 50 mAh, yani 6 kere doldurması lazım diye düşünüyorsunuz ama öyle değil. Sıfırdan 100'e 3 kere getiriyor. Yani o da yaklaşık bu kulaklığın şarj ömrü, yani kullanım süresi 4 saat kesintisiz müzik dinleyebiliyorum. Ama şu var ki bunun nedenini ben de bilmiyorum. Sağ kulaklık sola göre erken bitiyor. Mesela sağda 4 saati doldururken sağ ötmeye başlayıp kapanıyor. Solda 4,5 saat, bir yarım saat fazla gidiyor. Bunu neden ben de bilmiyorum. Ama bu da mıknatıslı. Aynı zamanda bu da kablosuz. Ama bu AirPods ikinci nesil bence daha iyi. Bunun şarjını ben haftada bir şarj ediyorum. Bunda da tek sıkıntı, bunda da aynı şekilde var ama sağ kulak sola göre 10 dakika fazla dayanıyor. Bu 4,5 saat dayanıyor. Bu 4 saat 20 dakika gibi bir sürede kendi kendine kapanıyor. Ama 4,5 saat olmasına rağmen kutuyla beraber 4 kere şarj edebiliyorum. Yani 18 saat bu kutu ve kulaklık 18 saat kesintisiz müzik dinletebiliyor. Bu ise 3 kere şarj ediyor. Bunda da aynı şekilde 3 saat, bunda da 10 saat, 11 saat şarj kesintisiz müzik. Şahsen bu daha iyi benim gözümde. Bir de bunun konum özelliği var. Hatırlamışken onu da göstereyim. Bakalım. Önce bağlayayım iPhone'u. Gördü iPhone'u. Şimdi de bul gidiyorum. Aygıtlar diyorum. AirPods çevrim içi. Çevrim içi. Mesela AirPods'umun adresini söylüyor. Buradan sesi çal dediğim zaman işte bir kulaklık kılıfta diye şey çalmıyor. Mesela atıyorum tekini kaybettiniz, çıkardınız. Bilmiyorum ki sesi duyuyor musunuz? Ötüyor.
Kapat diyorum ya da buradan böyle yapıyorum. Ve kulaklığın odaklıyım tekrar. Kulaklık ötmeye başlıyor. Bu olur ki bir tekini kaybedersiniz ya da en son bıraktığınız yer neresiyse. Ve bu güzel yan da şu şekilde. Eğer Apple ekosistemi kullanıyorsanız, yani MacBook, Apple Watch, iPad ya da iPhone, bu cihazlarda aynı hesap üzerinden giriş yaptığınızda, mesela atıyorum ben şu an telefondan bağlıyım. AirPods'u kaybettim ama bilgisayar, MacBook üzerinden ya da iPad üzerinden nerede olduğunu öğrenebileyim ve en son nerede olduğunu söylüyor. Yani güzel bir video oldu. Kanalıma abone olup beni beğen, yani nasıl desem, yani beğenin beni. Kanalıma abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup falan şuraya bir yere koyarım.